Oryantiring daha önce duyduğum bir spor dalıydı. Ama bu kadar detayını bilmiyordum. Araştırdıkça daha da ilgimi çekti. Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Oryantiring harita yardımıyla yön bulmayı içeren ve zamana karşı yapılan bir spor. Koşarak satranç oynamak diye de adlandırılıyor. Hem kıvrak bir zeka hem de fiziksel beceri gerektiriyor. Sentetik kumaştan yapılıp çabuk kuruyan tişört ve pantolonunuzu ve koşuya uygun ayakkabılarınızı giydikten sonra hazırsınız. Ne de olsa bir doğa sporu yapıyorsunuz. Sırada gerekli araçların dağıtımı var. Yarışmacılara yarışma bölgelerinin haritası, start kartı ve pusula veriliyor. Amaç haritada belirlenmiş hedeflere en kısa sürede ulaşmak. Rotanızı kendiniz belirliyorsunuz. Kontrol noktalarında turuncu beyaz bayraklar var. Unutmamanız gereken o noktaya ulaştığınızda bayrağın yanındaki zımbayı elinizdeki fişe basmak ki elinizde kanıt olsun. Yoksa ilk önce ben varmıştım aslında ama türlü serzenişlerle bir yere varamıyorsunuz. Bu spor dalının çeşitleri de var. Uluslararası Oryantiring Federasyonu'nun kabul ettiği 4 oryantiring disiplini koşu, dağ bisikleti, kayak ve patika. Hepsi de birbirinden güzel. Ama bence en güzeli koşu. Her yıl oryantiring milli takımımız uluslararası birçok yarışmaya katılıyor. Bunların dışında yapıldığı yer ve zamana göre farklı oryantiring türleri de var tabi. Skor oryantiringi, bayrak oryantiringi, gece oryantiringi, macera yarışları, dağ maratonu gibi. En kısa zamanda deneyeceğim ama hangisinden başlayacağıma karar veremedim.